Elbette yargılansın ve cezası çeksin ama ama ya bir dakika, bırak şimdi Nevşin, bırak şimdi Nevşin Mengü.
Nevşin Mengü'nün size sormuş olduğu bir soru var. Sayın Seyirci, bir şey soracağım Sayın Seyirci. Bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Nevşin Mengü'yü bırak.
Nevşin Mengü sizin sizin cerrahı olan bir gazeteci.
Tamam.
Size diyor ki, size diyor ki Selim İmamoğlu'nun oğlunun yurt dışında hesabının olması bir siyasetçi olarak etik bir durum değildir diyor. Siz de bunun içine, siz de bunun üstüne Twitter'da Twitter'da açıklama yapıyorsunuz.
İş yapmış. Şirket kurmuş.
Bu konuya tepki veriyorsunuz.
Evet.
Şimdi bir e, siyasetçinin, yargılanan bir siyasetçinin kalkıp da yani tutuklu ve yargılanacak, sonuçta iddianame çıkacak.
Yargılanmıyor, tutuklu. Yargılanacak.
Şu an
Yani
Soruşturma aşamasında.
iddianame evet, her
mahkemede şu an kuvvetli suç şüphesiyle
Evet, soruşturma aşaması.
masumiyet.
tutuklu ve şüpheli olarak da çocuğu çağrılmış.
Soruşturma aşaması. Hı hı.
Bu çocuğunun, sizin cerrahtan olan bir gazeteciden bahsediyorum.
Evet. Ha.
Aynı cerrahtan gazeteci arkadaşınızdan bahsediyorum.
E, ne olmuş aynı cenahtansak?
Ve o insanın ya diyor bu etik bu durum değil diyor. Bunun diyor kalkıp diyor nasıl kalkarsınız siz diyor böyle bir şey diyor kabul edersiniz. Siz de buna tepki veriyorsunuz.
Ama bu para bu
Evet. Ha.
Tepki veriyorsunuz.
ülkede olmadan evvel
Niye
Evet.
gitmiş.
tepki veriyorsunuz?
Ha.
Bir dakika, bu paraları
Şöyle tepki veriyorum.
Sayın Bakanım bir saniye.
Şöyle şöyle tepki veriyorum.
C H P'li, C H P lütfen Sayın Bakanım bir saniye.
ama ama ya boş ver ya, o, C, o C H P'li
Sayın Bakanım bir saniye.
Şöyle
değil ya.
Sayın
O
şöyle tepki
Bakanım bir saniye.
C H P'li değil ya.
Bir saniye. Evet.
Ne renk olduğu belli değil.
şöyle yok yok
Niçin cevap veriyorsunuz? Onu
Adını söyle.
Ne, Nevşin'in baba Nevşin'in babası Şahin Mengü, Cumhuriyet Halk Partisi
söyleyin bana.
Cumhuriyet Halk Partisi, evet
Manisa milletvekiliydi.
Buyur.
tabii.
Buyur.
Şimdi şöyle, e, Nevşin'le aynı düşünmek zorunda değilim bir.
Bir.
E, iki, iki oldukça etik, gayet etik.
Etik mi? Yani hesabının yurt dışında olması.
Hesabının yurt dışında değil.
Hesap değil ki ya o.
Hesabının yurt dışında değil. Genç bir çocuk, genç
Şirket kurmuş ya.
Evet.
bir çocuk
Şirket
Evet.
üniversite bitirmiş,
hesabı, evet.
Evet.
mesleğiyle ilgili, mesleğiyle ilgili bir teknolojik yatırım yapmak istemiş.
Evet. Yarın bugün buradan büyük paralar çıkarsa ne olacak?
E, büyük paralar çıkarsa o zaman konuşacağız. Şimdi büyük paralar, büyük para,
Ki iddianamede sizle çok şeyler konuşacağız.
Ama ama ama
büyük paralar çıkaralım. Tamam,
İddianamede sizle çok şeyler
ama hala
bir dakika, bir dakika konuşacağız,
konuşacağız Sayın Sevinç.
iddianame çıkmadı.
konuşacağız.
Eylül ayı dediniz
Bak
Bir iddianame
çıkmadı.
önce, bak
çıksın.
Ekim dediniz çıkmadı.
şimdi diyor ki, bir diyor ki yarın yarın büyük paralar çıkarırsa ne olacak diyor.
Ya yapmayın ya.
Çıkarsa ne olur? İddiada çıkarsa ne olur?
Çıkarsa, iddianamede yazmış bak, altı yüz altı yüz otuz yedi bin avro diyor.
Daha iddianame çıkmadan. Ama niye söylüyor biliyor musun?
E Selim Selim İmamoğlu için
Şaban, Şaban, Şaban,
Anneden babaya, babadan oraya.
Selim İmamoğlu için altı yüz otuz yedi bin avro diyor.
Şaban, Cihan Bey niye öyle diyor?
Anneden babaya.
Pasaklı oysa
Böyle diyor.